Pentagon terör örgütüyle mücadelede Türkiye'ye desteğini yineledi. Açıklama Milli Savunma Bakanı İsmet Yılmaz'la Washington'da bir araya gelen Amerikan Savunma Bakanı'ndan geldi.
Abdullah Gül, President of the Republic of Turkey.
Pentagon terör örgütüyle mücadelede Türkiye'ye verdiği desteğin süreceğini açıkladı.
I too am the son of uh, immigrants. Uh,
Milli Savunma Bakanı İsmet Yılmaz, Amerika Savunma Bakanı Leon Panetta ile Washington'daki Amerikan Türk Konseyi'nin otuz birinci yıl konferansında bir araya geldi. Gündemde terör örgütü vardı. Panetta, NATO zirvesinde Amerika Başkanı Obama'nın terör örgütü konusunda verdiği sözleri yineledi.
Abdullah Gül, President of the Republic of Turkey.
Terör örgütünün Türkiye ve Türk halkına tehdidi sürdüğü müddetçe Amerika bu tehditle mücadelede ihtiyaç duyulan kapasiteleri Türkiye'ye sağlamaya devam edecek dedi.
United States and Turkey have built
Panetta'nın destek açıklamasına Milli Savunma Bakanı İsmet Yılmaz, Amerika ile Türkiye terör konusunda ortak kaygı ve çıkarlara sahip, terörün kökünü kazımak için iki ülke arasında işbirliği zorunlu diye konuştu.